Hadi bakalım, let's go. Ya oğlum salak mısın ya? Adam da gelmiş arkamdan bana pıtır pıtır sıkıyor. Yok kanka, öyle öldüremiyorsun. <laughs> Oğlum ne etkiline bak. <laughs> Ah West iki. Oh be, şunlar şöyle yan yana iç içe olsun hatta. Var ya, bence var ya bunların gerçekten böyle iç içe çıkması gerekiyor. Kask iki ile West ikinin. Şaka yapmıyorum. Hatta var ya bütün kaskların altında bir tane West koymaları lazım. Mesela kask bir çıktı. Kask bir iki bir bir böyle yan yana olacak. O kadar güzel olur ki. Ah be oğlum. Bu peak'te var, beni öldürmesinin imkanı yok. Şu an resmen ölümsüzüm.
Yemin ederim şu an ölümsüzüm. Ya imkanı yok. Beni arkadan falan vurmadıkları sürece bu, bu pike karşı hiçbir şey yapamıyor. Özellikle şuna bak. Şu anki haline. Şu anki hali adam beni görmüyor. Sadece ben onu görüyorum. Bu bug'lı bir peek. Bunu yapmamak lazım normalde de. Kime ne kanka? Gelecek birazdan vuracağım bak. Neyse gelmiyor ya. Çocuğu da oyundan soğutmaya değmez şimdi. Bak yine şu, şu, şu anda yine atıyorum o peek'i. Buradan yine atacağım. Pompalısı var arkasında da. Ona güveniyor zaten fight'a girmeden önce. Pompalıdan da tek yemek istemiyorum pek. Ne atarsa atsın ya. Lan ne uğraştırdım be bro. Bro. Ya pompalı var ya şu an onda. Ben attım benim pompalıyı. Evet oğlum. Şu an var ya aşırı gıcık oynuyorum aslında.
Asla oynayamıyor üstüme. <laughs> Bir şey test ediyorum da aslında. Bu baya baya işe yarıyor yani. Adam hani gerçekten ateş edemiyor. Bak fark ettiysen şu harekette hiç hit yemedim daha. Bak, bak yine hiç vuramadı. Norm hiç sıfır. O var ya dikey falan olsa o antrenmanda oynadığım şeyler. Aa, dur arkalandı öldü. O mu öldü? O yok, o ölmedi. Sanırım o ölmedi. Bence can atak etti, rushlayacak. <laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ayıp ha. Vallahi ayıp yani. Oyundaki bütün var olan bug'ları kullanarak oynadım oyunu. <laughs> Ya hadi oğlum ya. Neyi bekliyorsun şu anda? Şöyle lootlar iç içe giriyor ya. Göremiyorsun hiçbir şey. O smoke lan o. Adam gitti herhalde bir yere. Ha şu harita sisli olmaya da iyiydi var ya.
Bizim fişeğin mermisini ben de bulamadım ya. atmış herhalde bir yere. Aslında S K S mermisi vardı orada da. Aa dur, M K on ikiye geçeriz en kötü. Geçelim ya. Yapacak bir şey yok ki. Silah yok. Mini var da ben mini kullanmıyorum. M K on iki daha iyi. Bu çocuk kaçtı herhalde ya. Saldı. Salmamış. Üstüne kempliyormuş. Kral ya. Biliyordum böyle bir şey çıkacağını da. Burada tahmin etmiyordum çocuğu. Mermisini aramayacağım ya. Vakit kaybetmeyelim hiç mermisini bulmaya çalışmakla. O ne biçim refleks. Oğlum sabahtan beri <laughs> antrenman yapıyorum. yirmi beş dakikadır antrenmandayım. Hem de sadece aim antrenmanı. Olsun bir zahmet. Bundan sonra vallahi bak hatırlatın bana, her yayın başında bunu antrenmanlayıp gireceğim ya. Aşırı fark ediyor abi. Ya aşırı fark ediyor yani. Baksana korkusuzca two tap'lere çıkabiliyorum şu anda. Oynayacağım ya, bu antrenman işini arttıracağım. Moderatörlerin görevi olsun da. Benim en iyi yaptığım şeylerden bir tanesi zaten tecrübeyi, e, tecrübe yani oyundaki tecrübemi güzel kullanıyorum. Güzel oyuna e, entegre ediyorum. Bunu eğimle birleştirince, hani eğim artı tecrübe olunca yok ediyorum. Ama ben işte birazcık saldım ya şeyi. Ne derler? E, antrenman yapmayı falan. Antrenman önemli aslında. Freak Aslan beş yüz on iki hoş geldin.
Sanki bir tanesi M yirmi dört arkadan sıktı gibi geldi ya. Bu arabayı her türlü smokelayacağız zaten. Bunun kaçarı yok. Arkada bir M yirmi dört de olsun olmasın. Arabaya bir tane smoke lazım. Boğazlar birazcık yavaş kalkıyor. Smokesuz çıkmayalım. Aslında var ya, ben burada birazcık kötü oynadım ya. Adam çok daha iyiymiş. Daha iyi de ıskaladı kral. Niye öyle ıskaladı acaba? İki mermi tutsa herhalde öldürürdü ya devamında. Allah nasıl Allah Allah. Aa.
Ya oğlum ne yapıyorsun kanka burada? Allah Allah. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Yok kanka burası sapık kaynıyor yani hani. İnsan evladı yok burada. Sapık herkes. Nerede sık lan ha? Orada da bir adam var sanki. Adam mı? Motor mu adam mı? Motorcukmuş. Bir airdrop yapalım abi, yoksa kalp krizinden gebereceğim ben. Bir kaskımızı vestimizi üçleyelim. Olmuyor böyle. Herif paraşütle mi aşağı iniyor? What? Nasıl paraşüt açıyorsun ya sen? Ha, uçaktan indi. Ee çok iyi. Uçaktan çatısına indi o evin değil mi sen? Başta bir sprey at dedim, duracak orada da yok. Lan benim smoke'um yokmuş ya lan. Ya o değil de şimdi ben kötü yere durdum. Bir yeri vurmamız lazım.
Oğlum gelmiyor lan, gelmiyor. Atıp durma ya. Sapık gibi her şeyini attı ya çocuk. Ha? Oğlum nasıl yemiyorsun ya? İmkanı yok. Buraya sıkmaya çalışırken bu sık... Oğlum hani tam bir hamle yapacağım. Herkes engelliyor. Lan buraya kafa bu arada ya. Bunu vuralım. H S yedi son dakika. Anladım abi. Onu da çalıyorlar. Okey. Kanka şu evi ben alayım mı ya? Sen bu evi sevmedin gibi biraz. O adam her şeyini attı. Hala atacak şeyleri var. Süper. Süpersin kanka. Drop alıyor ya çocuk orada. Ah sen şakasın çocuk ya. Benim eve kadar koşacak o bu arada.
Oh, o ne lan? O nasıl vuruş? Çok güzel attı, güzel attı. Ama benim bunu hızlıca vurmam ve pozisyon almam lazım. Oğlum H S yemedin mi sen çocuğum? Oğlum ölmüyor ya çocuk. Vallahi billahi ölmüyor yani. Acaba kaç canı var? Lan öl la! Dördüncü falan H S atıyorum çocuğa. Şu arka dışta çok fazla adam gelecek ya. Onları vuralım. İşte ben şuradan benim şuraya doğru koşabilirsem eğer. Doğmadıysa burası. Pozisyonu koruyalım. Ha, gazı ölecek. Ha, gazı öldü. İyi bari bu bana öldü. Yanın en saçma <laughs> mekaniği de bu var ya. O şu an çok işime yarıyor.
İ- e, bir sonraki bomba tutacak. Aynen öyle. Çünkü diğerini tam böyle zıplayarak falan attım, kombinledim. Abi bir versus bir kaldık. bir versus bir. Hmm. Airdrop alalım hemen. Abi ama oyun adamın çok lehine bitiyor ya. Elinde P doksanı var. Güzel bir oyun çevirmemiz lazım çocuğa. Ha P doksan da yani oyun sonu yok ya. Çok fazla karşı koyabileceğimi sanmıyorum. Alan da oğlum bu nasıl alan ya? Nerede bitiyor kanka bu alan? Niye suda bitiyor oğlum bu? Daha önce hiç böyle bir saçmalık görmemiştim bu arada. Buraya çıkmakla uğraşmayalım. Safe'e girmekle uğraşalım da nasıl gireceğiz bilmiyorum. Bir tarafından seçeceğiz abi. Adam sağlı oynamıştı. Sağda öldü. Ee, soldan öldüreceğini sanmıyorum. P doksanı var. Yakın silah. Buradan oynayalım. Oğlum yemin ediyorum adamı Ciri suyu varmış. Şey vardı sandım. Hani şunlardan sandım. Son saniyede gördüm. G G. Dur şöyle düz dursun. E, tek attım kanka gerçekten. Tek atacağım dedim ama ya. Kaç? on beş kill. on beş mi? Aynen on beş. Nice. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Efendim. Güzel bir maçtı. Bu tepler mutepler havalarda uçuştu. Tecrübenin ve eğimin konuştuğu bir maçtı. Efendim. bin dokuz yüz hasar vurmuşum. yirmi kill'lik neredeyse. Evet. Bu arada e, bizim kıyafetlerimiz neredeyse gitti gidiyor. Yani skinler gitti gidiyor. Belki bu videoyu paylaştığımda gitmiş bile olabilir. Belki gitmemiştir. Son yirmi günü arkadaşlar. yirmi. Eğer almak istiyorsanız hemen siz de ücretsiz bir şekilde bu arada almak istiyorsanız şurada Prime droplar nasıl alınır adımları var. Buradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız da burada yorumlarda e, şey YouTube'da yorumlarda var bu linkler. Facebook, Google, Discord, Twitter giriş yapıyorsunuz.
Girişi yaptıktan sonra buradan on K Days destekliyorsunuz. Bağlı hesaplar, Steam hesabı, Amazon ve Twitch hesabınızı bağlıyorsunuz. Bunlar hem de droplar için de geçerli. Buradan istiyorsanız PlayStation veya Xbox'ı da bağlayabilirsiniz veya Stadia üzerinden oynuyorsanız. Ondan sonra Google'a Prime P U B G yazıyorsunuz ve en sağ tarafta beş yüz G coin'inizi topluyorsunuz. Buradan Premium altın paketi, şey Premium ikmal paketi beşten altın G coin kutusunu topluyorsunuz. Buradan da tişörtümüz ücretsize geliyor. Neyse, G G's. Yorumlara like'ları unutmayalım.